seksenlerden otomatik çamaşır makinelerinin yaygınlaşmasından beri neredeyse kırk yıldır ilk defa kadınları ev eşyası alırken bu kadar heyecanlandıran elektronik ev eşyası sektörünün Apple'ı Dyson'a bize bu nostaljiyi yaşattığı için teşekkür ederiz. Tabii bir farkla. Otomatik çamaşır makineleri kadınların sırtından çok büyük bir yük kaldırıyordu. Dolayısıyla onun fonksiyonel faydası yüzde yetmiş, duygusal faydası yüzde otuzdu. Bu duygusal faydayı da evine otomatik çamaşır makinesi alan erkeklerin kadınlara ne kadar değer verdiği göstergesi ve aynı zamanda bir statü göstergesi olması oluşturuyordu. Şimdi ise durum tam tersi. Dyson rakiplerinden önde ama bu yüzde otuzluk bir fonksiyonel fayda sağlıyor. yüzde yetmiş ise duygusal fayda. Ama bu duygusal fayda erkeklerin kadınlara ne kadar değer verdiğini değil, kadınların kendilerine ne kadar değer verdiklerini gösteriyor. Onların kalite ve estetik anlayışını yansıtıyor. Tabii bir de statü. Elektronik ev eşyası sektörünün Apple derken bunu öylesine söylemiyordum. Dyson ve Apple aynı temel prensiplere sahip iki marka. Kalite, tasarım ve prestij. Üstelik benzerlikler bununla da sınırlı değil. Ama onlara geçmeden önce kadınların Dyson heyecanını anlayamayanlar için küçük bir ipucu vereyim. iPhone'a ve kullanıcılarına baksınlar. Çünkü konu duygusal faydalar ve marka olduğunda bir elektrikli süpürge ile telefon arasındaki fark düşündüğümüz kadar büyük değil. Konuyu derinleştirmeden önce Dyson'ın hikayesine kısaca bir göz atalım. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında James Dyson, Hoover elektrikli süpürgelerinin kullandıkça çekiş gücünün azaldığını görmüştü ve bunun toz torbasından kaynaklı olduğunu düşünüyordu. Ve kendisi toz torbasız bir elektrikli süpürge yapmak için tam beş yıl çalıştı. Bu beş yıllık süre zarfında da beş bin yüz yirmi adet yeni prototip üretti. Hatta bu süre zarfında karısı ek iş yapmak zorunda kaldı. beş yılın sonunda bin dokuz yüz seksen üçte G-Force adını verdiği ilk ürünü kendi ülkesinde İngiltere'de pazara sundu. Ama ürün beklenen satışı gerçekleştirmedi ve ilk yıl içinde yalnızca beş yüz adet sattı. Bunun üzerine Dyson katalog yoluyla Japonya'da ürünlerini satmaya çalıştı. Bir saniye, buraya bir mim koyalım. beş yıl boyunca bir ürün üretiyorsunuz ve maddi imkansızlıklar içindesiniz. Ürününüz kendi ülkenizde satmıyor ve siz Japonya'da mı satmaya çalışıyorsunuz? Bu hikaye genelde James Dyson'ın hikayesini anlatan yazılarda bir cümleyle geçiliyor. Ama bence altı çizilmesi gereken bir cümle. Çünkü bu sadece maddiyatla alakalı bir durum değil. Bana göre bu bir dünya görüşü, dünyaya bakış şekli. Ve aynısını Japonya'da Sony'nin kurucusunda da görüyoruz. O da kendisi Amerika'dan ürünler getiriyor ve Amerika'ya satmaya çalışıyor. Bu iki insan da, hatta o iki insanın bulunduğu ülkelerdeki insanlar dünyaya kendi düzlemlerinden bakıyorlar. Oldukları ülkelerden dünyaya bakıyorlar. Ve kendi eksiklerinin de artılarının da farkındalar. Bizde ise durum maalesef tam tersi. iki yüz yıldır biz hep dünyadan kendimize bakıyoruz. Ve bu kıyas yoluyla yaptığımız bakışın sonucunda da ya kendimizi birilerinin çok ilerisinde ya da farkın asla kapanamayacağı kadar gerisinde görüyoruz. Bu kompleksli bakış da bizim görüş açımızı daraltıyor.
Japonya'da ise ürün beklenenin çok üzerinde güzel bir satış gerçekleştiriyor. Bunun sonunda da İngiltere'deki distribütörler de artık Dyson ürünlerini satmak istiyorlar. James Dyson bu sefer İngiltere'ye özel yeni bir ürün çıkartıyor. D C sıfır bir adında yeni bir elektrikli süpürge. Ve bu sefer bu süpürge iki yıl boyunca o ülkenin en çok satan ürünü oluyor. Ondan sonra hikaye zaten biliyorsunuz bugünlere kadar varan başarı hikayesi. Videonun başında Apple'la Dyson arasındaki benzerliklerden söz etmiştim. Bu benzerlikler evet kalite, tasarım ve prestij iki markanın da temel bileşenleri. Ama bundan daha derin olan Steve Jobs'ın da James Dyson'ın da bulundukları sektörleri tanımlama biçimi. İki insan da hangi iş yaparlarsa yapsınlar, hangi ürünü çıkartırlarsa çıkarsınlar kendi sektörlerini teknoloji olarak tanımlıyorlar. Yani Steve Jobs iTunes üretirken de müzik sektöründe olduğunu düşünmüyordu, telefon üretirken de iletişim sektöründe. Yine aynı şekilde James Dyson da öyle. Kendisini hep teknoloji sektöründe olarak tanımlıyor. Ve bu tanımlamanın sonucunda da şu an Dyson'ın dokuz binden fazla patentli ürünü var. Zaten başka türlü lazerle elektrik süpürgeyi bir arada nasıl düşünebilirsin ki? Bu arada bu sektörünü tanımlama konusu öylesine bir konu değil. Dünyanın önde gelen strateji makalelerinde üzerine sıkça vurgu yapılan bir konu. Çünkü sektörünüzü nasıl tanımladığınız bugününüzü ve yarınınızı belirliyor. O sektör hakkında atacağınız tüm adımları yeni baştan yazıyor. İki markanın benzerliği bununla da ibaret değil. Steve Jobs da James Dyson da teknolojiyi insanlara sunma biçiminde de yine aynı yolu izliyorlar. İkisi de teknolojiden insana değil, insandan teknolojiye bakıyorlar. Peki bu ne demek? Teknolojiden insana olduğunda elindeki teknolojiyi geliştirmeye odaklanırsın. Ama insandan teknolojiye bakış, çıkış noktası hep insan olduğu için onun hayatına daha iyi bir değeri nasıl katabilirim diye düşündüğün için senin ürün yelpazeni genişletir. Evet, sektörün içinde kalırsın ama bu sektörde birçok farklı sektörden farklı etmenler kullanabilirsin. Artık elin çok daha açıktır ve kullanıcı da memnun olur zaten. Bu iki farklı insanın ve iki farklı markanın ürünlerine yaklaşımı da müşterilerinin o ürünlere yaklaşımını belirliyor. İki marka da kendi alanlarında en çok misyoner müşteriye sahip markalar. İkisinin de yeni ürün çıkacağı zaman müşterileri heyecanla bekliyorlar. İkisinin de kutu açılışları milyonlarca kez izleniyor. Kullanıcı yorumları, tavsiyeler, üzerine konuşmalar, haberler, makaleler. İşte bu hem bu iki markanın ürünlerine yaklaşımı hem de müşterilerin onlara yaklaşımının bir sonucu. Yani sonuç olarak kalite, tasarım, prestij, sektör tanımlama ve yaklaşım. Peki bunları yaparsak biz de başarılı bir marka elde eder miyiz? Belki. Niye belki diyorum? Çünkü olay marka olduğunda gibi yapmaya ya da taktiklere inanmıyorum. Reklamda, pazarlamada taktikler belki işe yarayabilir. Ama konu marka olduğunda ne yaptığın değil, kim olduğun önemli. Onlar gibi yapmak değil, onlar gibi düşünmek gerekiyor. Onlar gibi davranmak gerekiyor. Dünyaya onlar gibi bakmak gerekiyor. Ben eminim ki Steve Jobs bir elektrikli süpürge yapmak isteseydi bu Dyson gibi bir süpürge olurdu. Ve yine James Dyson da bir telefon yapmak isteseydi bu iPhone gibi bir telefon olurdu. Çünkü ne yaptığın değil, kim olduğun seni belirliyor. Küpün içinde ne varsa dışına o sızıyor.